Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz olan Zoom. Zoom nedir? Nasıl üye olunur? Nasıl kurulur? Nasıl bir görüşme veya bir toplantı veya bir canlı yayın oluşturulur? Hemen bu konuları alalım. Öncelikle yine bir web tarayıcımızı açıyoruz. Google arama motoruna Zoom yazıp enterlıyoruz. Açılan sekmede Download yazan yere tıklıyoruz ve Download diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Zoom'u indiriyoruz. Evet arkadaşlar, sol alt köşeden Zoom Installer'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Zoom'u yüklüyor. Ve ekranımıza yüklendikten sonra Zoom'un giriş yapacağımız ekran açılıyor. Öncelikle Zoom'u yükledik. Zoom uygulamasını kurduk ve Zoom'a şu an giriş yapmaya başlayabiliriz. Hemen altta bulunan Sign In kısmına tıklıyoruz. Ve bizden giriş yapmamız için kişisel bilgilerimizi istiyor. Zoom'a nasıl giriş yapacağımızı biz kendimiz belirliyoruz. İsterseniz bir Zoom hesabı oluşturabilir. İsterseniz mevcut olan bir Gmail hesabıyla giriş yapabiliriz. İsterseniz de mevcut olan bir Facebook hesabımıza giriş yapabiliriz. Daha önceki derslerde biliyorsunuz ki bir Gmail ve bir Facebook hesabı oluşturduk. Biz şu an Gmail hesabıyla giriş yapmak istiyoruz ve Sign in with Google diyoruz. Ve bizi Gmail hesabına giriş yapmamız için yönlendiriyor. Hemen buradan giriş yapmak için Gmail hesabımızı tıklıyoruz. Bizden yazmış olduğumuz Gmail hesabımızla ilgili kişisel bilgimizi istiyor. Doğum tarihimizi girmemizi istiyor. Ve bunu girişini yapıyoruz. Ve continue deyip devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda bize Zoom'un üzerinde açtığımız yeni üyelikle ilgili giriş yapma seçeneğimizi oluşturdu ve Create Account diyerek Zoom'da kendisine özgü bir hesabı oluşturduk. Ve tıkladıktan sonra Zoom Meeting adlı uygulamayı aç diye bir ekran geldi. Evet, tıklıyoruz ve otomatik olarak açmış olduğumuz Zoom hesabımızı şu an aktif bir şekilde kullanacak ekrana getiriyoruz. Evet arkadaşlar, Zoom hesabımızı gördüğünüz gibi oluşturduk. Gmail hesabımızdan giriş yaptık. Artık yeni bir konferans haz- açmaya hazırız. Yapmamız gereken iki işlem var. Konferansı biz mi oluşturacağız yoksa mevcut olan bir konferansa katılacak mıyız? Eğer konferansı kendimiz oluşturacaksak Sol tarafta bulunan New Meeting seçeneğine tıklayarak yeni bir konferans oluşturabilir veya Join diyerek mevcut bir konferansa katılım sağlayabiliriz. Öncelikle yeni bir konferans oluşturalım. Arkadaşlarımızı bu konferanslara davet edelim. Sonradan da bir arkadaşımızın konferansına katılmış oluruz. New Meeting diyoruz. Açılan ekranda gördüğünüz gibi öncelikle kameramızı çalıştıracak ve hemen arkasından bize ses veya mikrofonla ilgili nasıl bağlantı yapacağımız ekranı geliyor. Join with Computer Audio, yani, e, mevcut bilgisayarın sesiyle katıl diyoruz. Gördüğünüz gibi mevcut olan bilgisayarımızın ses sistemiyle katılmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Zoom adresimizi nasıl linkten paylaşacağımızı gösteriyorum ve nasıl giriş yapacağımızı gösteriyorum. Öncelikle sol üst köşede bulunan Meeting Information'a basıyoruz ve gördüğünüz gibi Meeting I D'miz, host bilgilerimiz, parolamız ve kopyalayacağımız link gördüğünüz gibi ekranlarımızda. Hemen copy link yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bize hemen U R L'nin kopyalandığını söylüyor ve şu an kopyaladığımız U R L'yi ister e-posta yoluyla, ister sosyal hesaplarımızdan, isterse WhatsApp üzerinden gönderebiliriz. Biz öncelikle WhatsApp üzerinden gönderelim ve nasıl giriş yapacağımızı da görelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, WhatsApp uygulamasını bilgisayarda da kullanabiliyoruz ve bunun için kullanacağımız uygulama Web WhatsApp. Hemen internet tarayıcımızı açıyoruz. Arama çubuğuna Web WhatsApp yazıp enterlıyoruz. Gördüğünüz gibi açılan ekranda biz de WhatsApp'ın web ortamında kullanılabilmesi için kare kodla giriş yapmamızı istiyor. Hemen cep telefonumuzda WhatsApp uygulamasını açıyoruz. WhatsApp uygulamasını açtıktan sonra sağ üst köşede bulunan üç noktaya tıklayıp WhatsApp Web diyoruz. Bizden kare kod okumamızı istiyor ve ekrandaki bulunan kare kodu okutup gördüğünüz gibi artık telefondaki WhatsApp'ımızı bilgisayarımızda da kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi WhatsApp'ımızı artık bilgisayarımızda WhatsApp Web olarak kullanabiliyoruz. Kopyalamış olduğumuz linki göndereceğimiz arkadaşı yazıyoruz. Ve linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Enter'lıyoruz. Arkadaşımız artık bu linke basarak mevcut olan konferansımıza katılabilir. Ben bir arkadaşıma meetingimi paylaştım. Gördüğünüz gibi otomatik olarak giriş yaptı. Benden onay vermemi bekliyor. Sağ tarafta gördüğünüz gibi kişinin bilgileri çıktı. Ben istersem silebilirim, kabul etmeyebilirim, istersem de kabul edebilirim. Kabul etmemiz için admit dememiz yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yayına, konferansımıza Arkadaşımızı davet etmiş bulunmaktayız. Şimdi ise arkadaşlarımız bize Zoom linkini gönderip biz mevcut olan konferansa katılmaya çalışacağız. Öncelikle bağlantımızda e, arkadaşımız bize WhatsApp, Facebook veya diğer sosyal hesaplarımızdan, e-mail hesaplarımızdan linki gönderdiği zaman yapmamız gereken tek bir şey linklere tıklamak. Bana arkadaşım WhatsApp üzerinden şu an gönderdi. Hemen WhatsApp webimi açıyorum. Gönderilmiş olan linki ekranda gördüğünüz gibi tıklıyorum. Açılan ekranda bana Zoom Meeting uygulamasıyla açılmasını öneriyor. Evet diyorum. Uygulamayı Zoom Meeting ile aç diyorum. Connection diyor. Ve gördüğünüz gibi ilk önce video, videoyu onaylıyor musunuz diyor. Evet diyorum. Videomla bağlan. Şu an arkadaşıma benimle ilgili e, katılıp katılmayacağımla ilgili bir bilgi sundu. Arkadaşım oradan onaylandığı takdirde şu an mevcut olan konferansa katılım sağlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Join with Computer Audio, mevcut olan bilgisayarın sesiyle bağlan dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, paylaşmış olduğumuz linke tıklayarak arkadaşımızın konferansına katılmış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, şimdi WhatsApp'tan nasıl bir grup oluşturuyoruz? Gruba Zoom adresimizi, Zoom linkimizi nasıl gönderiyoruz onu gösteriyorum. Sağ üst köşede bulunan üç noktaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni grup, yeni toplu mesaj, WhatsApp web, yıldızlı mesajlar, ayarlar diye kısımlar var. Bizim yapmamız gereken yeni bir grup oluşturma. En üst sekmede olan yeni gruba tıklıyoruz. Gruba kimleri katılacağını bize soruyor. Katılımcıları isterseniz şu an seçiyorsunuz, isterseniz daha sonradan ekliyorsunuz. İleri diyoruz. Ama gördüğünüz gibi en az bir kişiyi seçmemiz gerektiğini söylüyor. Biz bir kişiyi hemen ekliyoruz ve ileri diyoruz. Hemen grubun konusunu diyoruz. Zoom diyoruz. Eğer ekran resmi paylaşmak istiyorsak ekran fotoğrafının üstüne tıklayıp galeri veya kameradan bir fotoğraf yüklüyoruz ve onaylama tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi Zoom isimli bir grup oluşturduk. Buradan istediğimiz arkadaşlarımızı grubumuza davet edebiliriz ve gruptan re- resimli, videolu veya birçok içerikli dosya paylaşımı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, telefondan hemen Zoom uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Zoom uygulamamızı açtık. Şu an ne yapacağız? Mevcut e, açacağımız yeni konferansı açmış olduğumuz WhatsApp grubumuza göndereceğiz. Hemen konferansımızı açıyoruz. New Meeting diyoruz. Start Meeting diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Meetingimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, açmış olduğumuz konferansı hemen arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi üstte Zoom yazılı yere tıklıyoruz. Alt tarafta gördüğünüz gibi yine meeting ile ilgili açmış olduğumuz konferansla ilgili bilgiler yer alıyor. In, invite link, yani linki şuradan tıklayıp kopyalıyoruz. Hemen WhatsApp'ımıza geri dönüyoruz. Açmış olduğumuz Zoom isimli grubumuza bunu yapıştırıp gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık grubumuza gönderdik. Mevcut olan bu linke tıklayarak bütün arkadaşlarımız Zoom adresimize, Zoom konferansına giriş yapabilir. Evet arkadaşlar, şu an e, WhatsApp'tan bir konferans daveti aldım. Şu an e, mevcut bir konferansa katılım sağlayacağım. Arkadaşım bana Zoom üzerinden e, meeting bilgilerini, U R L'sini, linkini gönderdi. Hemen WhatsApp'ımı açıyorum. Gördüğünüz gibi Zoom grubumda arkadaşım bana bir ta bir adet link gönderdi. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu uygulamayı neyle açmamı soruyor. Ben de diyorum ki Zoom ile aç. Gördüğünüz gibi şu an göndermiş oldukları linki Zoom'la açıyorum. Hemen Zoom uygulaması benim videomu soracak ve karşı tarafa katılım kabul edip etmeyeceğini soruyor. Evet, katılım gerçekleşti. Gördüğünüz gibi artık ben paylaşılan bir linkteki Zoom adresine bağlandım. Zoom'da peki başka ne yapabiliriz? Zoom'u hangi amaçla kullanabiliriz? Ve Zoom'daki biliyorsunuz ki birçok paketten paketleri mevcuttur. Şu an kişisel kullanıma özgü ücretsiz kullanımda yüz kullanıcıya kadar ücretsizdir ve kırk dakika sabit bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu kırk dakika içerisinde toplantınızı, görüşmelerinizi yapabilirsiniz. kırk dakika sonra otomatik olarak kapanır. Tekrardan giriş yapabilir ve kırk dakika daha kullanıma açabilirsiniz. Size bu alttaki menülerden birkaçından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir yandan görüntülü konuşurken bir yandan da arkadaşlarımızla chat'e basarak chat yapabiliriz. Arkadaşlarımızla mevcut bir şekilde yazışabilir veya yazılan yazıları buradan takip edebiliriz. Konferansın an an takibini aynı zamanda bir şekilde de kaydını yapmak istiyorsanız aşağıda bulunan record tuşuna basarak mevcut olan konferansı kaydını alabiliriz. Konferans kaydına bastıktan sonra istediğimiz zaman pause'la duraklatabilir, istediğimizde stop ederek durdurabiliriz. Yayındaki kaydı durdursak bile otomatik olarak konum belirlenmez. Ta ki Zoom'u kapattığınızda sizden kayıtla ilgili bilgileri yazmanızı isteyebilir. Sol tarafta gördüğünüz gibi bir mikrofon işaretimiz var.
Bu mevcut olan bilgisayarımızın mikrofonu kullanmaya veya burada aktif olup olmadığını gösterir. Eğer bilgisayarımızda ikinci bir donanımsal bir ürün taktığımız zaman sağ tarafında bulunan yön işaretine bastığımızda burada mevcut olan veya kullanmış olduğumuz mikrofonu gösterebilir. Aynı zamanda kullanmış olduğumuz hoparlörü de gösterebilir. Siz harici bir hoparlör kullanıyorsanız burada mutlaka onun ismi ve bilgileri yazar ve buradan işaretlemeniz gerekir. Bunları yapmazsanız, e, ne sesiniz gider ne de ses alabilirsiniz. Arkadaşlar, Start Video kısmını anlatayım. Şu an gördüğünüz gibi benim kameram kapalı. Açmak istediğim zaman kamera işaretine tıklamam yeterli. Otomatik olarak kameram açılacaktır. Sağ tarafındaki yön işaretine bastığım zaman harici bir kamera kullanıyorsam buradan kameramızı gördüğünüz gibi şu an bilgisayar donanımında bağlı olduğu için tek bir kameram görünüyor. Harici bir kameram olsaydı buradan onu da işaretleyebilecektim. Peki arkadaşlar, kameramın arkasına bir video filtresi veya bir background filtresi yapabilir miyim? Hızlıca bunu da size gösterip diğer işlemlere devam edelim. Ee, Close Virtual Background diyoruz. Yani me-, kameranın arka background'ını istediğimiz gibi görsel ekleyip çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir filtreleme yapabiliyoruz veya bir video filtresi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi hareketli olacaktır. Hareket ede-, hareket ederken videonuzda, görselinizde otomatik olarak oynatacaktır. Biz buradan seçeneklerimizi none deyip hiçbiri diyoruz ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da görüntümüzün arkasına bir background koymuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, başka ne seçeneklerimiz var? Hemen birkaç bir şeyden daha bahsedeyim size. Share screen, yani ekran paylaşımı. Ekran paylaşımı nedir? Bir toplantıdasınız, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz veya bir şeyi göstermek istiyorsunuz karşıdaki arkadaşlarınıza. Bunun için yapmanız gereken tek bir işlem var. Share screen. Share screen'e bastıktan sonra açılan ekranda gördüğünüz gibi birçok seçenek var. Bu seçeneklerden bir tanesi screen, yani ekran. Ekranınızı buradan gösterebilirsiniz. Veya whiteboard, yani yazı tahtası. Whiteboard ekranına tıklayarak seçtiğinizde gördüğünüz gibi bir yazı tahtası ekranı çıktı. Yukarıda editör çubuklarınız var. Kaleminiz, yazı tekstiniz, silginiz ve, e, zemine koyacağınız bir resim. Birçok eklenti gördüğünüz gibi ekrandadır. Burada ne yapabiliriz? Hızlı hızlı anlatayım size. Otomatik şekiller çizebiliriz. Draw seçeneğinden otomatik çizgi veya çubuklar oluşturabiliriz. Text'e basarak yazılar yazabiliriz.
Veya Draw'dan tekrardan çizim yapabileceğimiz bir ekranda hareket ettirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu çizimlerin hepsi Zoom'da davet etmiş olduğunuz tüm misafirleriniz, yayına katılan bütün arkadaşlar tarafından görülecektir. Clear All Drawing dediğimiz zaman ekranı komple silebiliriz. Üst seçenekten Stop Share dediğimiz zaman şu an mevcut olan paylaşımı kapatmış bulunmaktayız. Tekrardan paylaşımı açmak için Share Screen diyoruz. Ve dediğim gibi az önceki gibi seçeneklerden Share yani paylaşım yapabiliriz. Paylaşım ekranında başka neleri paylaşabiliriz? Screen dediğimiz zaman bunu size biraz detaylandırmak istiyorum. Screen'i paylaştığınız zaman mevcut ekranınızı görmüş olduğunuz her şeyi konferansınızda bulunan bütün herkese göstermiş ol-, olursunuz. Yani nedir bu? Masa üstünü gördünüz. Açık. Katılan, e, herkes görebilir. Yapmış olduğunuz şu an içerikler, sayfa girişleri, işte gezintileriniz. Şu an ekranda siz nasıl görüyorsanız yayınınıza katılmış, konferansınıza katılmış olan herkes buradan birebir görmüş olacaktır. Ama siz böyle bir şey istemiyorsunuz. Sadece şunu düşünüyorsunuz. Şuradan hemen stop share diyelim. Sadece arka planda benim açmış olduğum bir internet sayfam var. Sadece bunu paylaşmak istiyorum dediğiniz zaman zaten otomatik share kısmında arka planda açık olan her şey burada dizilimde gösterilir. Yani bakın burada bir internet sayfası var. Yani diyor ki siz arka planda bir internet sayfası açmışsınız. Bunu paylaşmak ister misiniz? Evet deyip çift tıkladığınız zaman siz bu internet sayfasını kapatsanız bile masaüstü veya farklı bir yazılımda işlem yaptığınızda arkadaşlarınız, konferansa katılan herkes sadece mevcut olan internet sayfanızı takip eder ve burayı görürler. Diğer yapmış olduğunuz işlemleri görmezler.